Yağ satarım, bal satarım. Ustam ölmüş,
Vakit daralıyor Yavuz.
ben satarım.
Sevdiğin kızı ölüme mi terk edeceksin?
Bahar nerede? Bahar'ın yerini söyle.
Yavuz Karasu, sen de benimle gelirsin.
İndirin silahları.
Burada birileri ölecekse ancak ben öldürürüm.
Herkes mühimmat durumunu kontrol etsin. Neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz.
Yaklaş.
Komutanım dikkat edin.
Söz yeni bölümüyle pazartesi akşamı Star'da.